Aysın gelebilirsin.
Imagination's playing round for free. In my world, I take him out for tea. Oh my God.
Senin ayakkabın, çantan ve kıyafetin hepsi tasarım değil mi?
Evet.
Hepsi özel yapıldı.
Hı hı.
Bir tasarımcının elinden çıktı.
Evet.
Sevgili Zeynep Hanım'a buradan çok selamlarımı gönderiyorum. Kendisinin çok defilelerine çıktım. Gerçekten çok farklıdır.
O dost. Evet.
Gerçekten öyle. Çok da şık bir kıyafet tasarlamış.
Hı hı.
Hemen fiyatını alalım.
Hı hı. 750 TL.
750 TL.
Hı hı.
Çanta.
Onlar Zeynep Hanım sayesinde Taner diye bir tasarımcıyla tanıştım.
Hı hı, ayakkabı çanta için.
Dost olduk. Evet.
Evet.
Çok iyi arkadaş olduk. Urla'ya yemeğe gelir. Arada bir görüşürüz.
Hı hı.
O bana bunları hediye yaptı. Abla senin için böyle bir şey hazırlamak istiyorum. Sen çok farklı bir insansın. İşte benim böyle gelgitlerim çok fazla. Mesela 10 dakika önce çok böyle samimi, sıcacık, böyle içten sevgi dolu olurum. 10 dakika sonra çok mutsuz olurum. O da benim bu halimi bildiği için bana böyle karışık bir şeyler yapmak istedi.
Biraz çıkışlar. Hediye yaptı.
Değişik bir şeyler olsun dedi.
Onlar hediye. Çok teşekkür ediyoruz kendisine, Taner'e.
Taner'e çok teşekkür ediyorum. Hı hı.
Yorum alalım.
Öncelikle Aysın abla şu an beni gerçekten çok şaşırttı. Yani çeyrek final kıyafetine göre yarı final elbisesi muhteşem olmuş. Öncelikle bunu söylüyorum.
Evet. Çok da yakışmış değil mi?
Ve çok yakışmış gerçekten. Hani asil durmuş, siyah çok yakışmış. Saçları da sarı olduğu için çok beğendim.
Evet.
Ayakkabısı da çok güzel. Yalnız ayakkabıyla çantanın takım oluşunu beğenmedim ben.
Ama tasarım olduğu için belki hani ikisi beraber bir elden çıktığı için onu anlayış gösterebilirler diye düşünüyorum.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Yine sade bir siyah çanta olsaydı da bence yine şık olabilirdi.
Olabilirdi. Doğru. Doğru. Aksesuar var mı?
Sadece yüzüğüm var.
Tamam. Gösterelim. Hediye olduğu için fiyatını bilmiyoruz ama.
Hı hı.
Şimdi yürüyüşe geleceğiz.
What the deal, what the deal? Tell me how you feel, how you feel. Yeah. What the deal, what the deal? Tell me how you feel, how you feel.
Ne yaptın?
Ne yapacaktım?
Nasıl yürüdü?
Nasıl yürümem gerekiyor? Kafam önde olmaması gerekiyor değil mi?
Evet, yere bakmayı bırak.
Ben biraz daldım. Tekrar yürüyorum.
Tamam, müziğini alalım.
Tamam.
What the deal, what the deal? Tell me how you feel, how you feel. Yeah. What the deal, what the deal? Tell me how you feel, how
Biraz ayakkabılar zorluyor herhalde. Halıyla da birleşince böyle bir adım atmada zorluk oluyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Daha kontrollü yürümeni, hiç yere bakmamanı tavsiye ediyorum sana ve gülümseyerek yürümeni. Ne kadar zorluklar atlatmışsın, tekrar yanımıza geldin. Çok da şık gözüküyorsun.
Hı hı.
Kendi güvenini, gerçekten kendini şık hissettiğini göstermelisin bence. Bu da yüz ifadenden ve vücut duruşundan belli olacak. Hiç yere bakma.
O kadar ilginç ki böyle bu boy bir elbise hayatımda hiç giymedim bu yaşıma kadar.
Çok yakışmış.
Ondan da yürüyüşte zorlanıyorum.
Bundan sonra düşünmelisin bence. Hiç yere bakma. Bir de öne gittiğinde biraz daha fazla poz yap.
Tamam.
Onu podyumda yaparsın. Şimdi beraber gidelim. Uğurlu Anne'ye dileklerini söyleyelim.
What the deal, what the deal?
Tell me how you feel, how you feel.
Uğurlu Ayna seni dinliyor. Söyleyecek çok şeyin vardır.
Uğurlu Ayna'ya neler söyleyeyim? Önce istediğimi söyleyeyim. Biliyorsunuz izdivaç sunmak istiyorum. Herkesin başını yakmak istiyorum. Hala fikrimin arkasındayım. Onun dışında söylemek istediğim, çok zor günler geçirdim. Bu zor günlerimde yanımda olan önce anneme, sonra kardeşim Tankut'a, kızım Ilgın'a ve çok yakın canım, can yoldaşım, abim Hacı'ya. Onun dışında Burak kardeşime, kuzenim Özlem'e çok teşekkür ediyorum. Benim çok fazla yanımda oldular. Bugün bu durumdaysam onlara borçluyum. Onları çok seviyorum. Hepsini öpüyorum.
Biz de sana bol şans diliyoruz Aysel. Podyuma geçebilirsin.
Teşekkür ederim.
Manifest her uniqueness in vernacular.